Şimdi de karşınızda Amazon Prime'da izleyeceğiniz yirmi film var. Yeni listeyle karşınızdayım. Hazırsanız Amazon Prime listemize de başlayalım. Başlamadan önce hemen söyleyelim. Amazon Prime'ın özellikle Türkiye'de tutulmasının en önemli nedeni sunmuş olduğu alışveriş ve kargo hizmeti avantajları. Bunun yanında da piyasanın en düşük platformu olması gerçekliği vardı. Zannediyorum son zamanlarda dokuz doksan dokuzdan otuz dokuza kadar çıktı ama pek bir abone kaybetmedi. Gelelim Amazon Prime'da hangi filmleri izleyebiliriz? Bir kere çok iyi üç tane üçleme var. Birinci sırada bu üçlemeleri tek bir film gibi aldım o yüzden. Yüzüklerin Efendisi üçlemesi var. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinin ilk filmi iki bin bir yılında Yüzük Kardeşliği'ydi. Yine Yüzüklerin Efendisi üçlemesinden sonra aynı dünyayı konu alan, yönetmeni de yine Peter Jackson olan Hobbit filmi de, ki ilk Hobbit filmi iki bin on iki yılında çekilmişti. Hobbit üçlemesi de Amazon Prime'da var. Üçüncü sırada yine çok sevdiğim bir üçleme olan Jason Bourne üçlemesi var. Jason Bourne üçlemesinin üç filmini de yine Amazon Prime'da izleyebilirsiniz. Gelelim dördüncü sıraya. Dördüncü sırada bin dokuz yüz doksan iki yılı yapımı Rezervuar Köpekleri var. Beşinci sırada bin dokuz yüz doksan sekiz yılı yapımı Büyük Lebowski, Big Lebowski var. Ve altıncı sırada sinema tarihinin en özel filmlerinden bir tanesi olan, her öğrencime muhakkak izleyin dediğim bin dokuz yüz elli yedi yılı yapımı, yönetmenliğini Sidney Lumet'in yaptığı on iki Kızgın Adam var. yedinci sırada iki bin yılı yapımı Bir Rüya İçin Ağıt, sekizinci sırada iki bin altı yılı yapımı Babil var. dokuzuncu sırada Ateşten Kalbe, Akıldan Dumana olarak Türkçe'ye çevrilen ve bu yönüyle de bence yabancı bir filmin en iyi Türkçe çevrimi olan Ateşten Kalbe, Akıldan Dumana filmi var. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı yapımı bu film. onuncu sıraya geldiğimizde iki bin iki yılı yapımı Gangs of New York, New York Çeteleri var. İlk onu böyle bitirdik. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Amazon Prime'da daha izleyeceğiniz güzel filmler var. on birinci sıraya geldiğimizde bin dokuz yüz seksen yılı yapımı Kızgın Boğa, on ikinci sırada iki bin yılı yapımı Gizli Gerçek var. on üçüncü sıraya geldiğimizde biraz nasıl ki Netflix'in kendi yapımı olan filmler varsa Amazon'un da kendi yapımı olan filmler var. Onlardan birisi olan Metal'in Sesi, iki bin on dokuz yılı yapımı. on dördüncü sıraya geldiğimde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı yapımı Annie Hall ve on beşinci sırada iki bin on altı yılı yapımı Gece Hayvanları filmi var. Amazon Prime'de izleyeceğimiz filmler bitmedi. Devam ediyoruz. on altıncı sıraya geldiğimizde iki bin yirmi iki yılı yapımı korku gerilim filmi Barbarian ve on yedinci sırada yine bir korku gerilim filmi olan Get Out, yani Kapan var. Kapan'ın yapım yılı iki bin on yedi.
Geldik on sekizinci sıraya. on sekizinci sırada artık Türk filmlerine yer vermeye başlıyorum. Son üç sırada Türk sinemasının en özel filmlerinden bir tanesi olan iki bin altı yılı yapımı Hokkabaz. iki bin on sekiz yılı yapımı Kelebekler var. Hokkabaz on sekiz, Kelebekler on dokuzuncu sırada ve Amazon Prime listemizin son sırasında yine bir Türk filmi var. Çok düşük bütçeyle çekilmiş ama bence çok iyi filmlerden bir tanesi olan Çalgı Çengi. Çalgı Çengi'nin de yapım yılı iki bin on bir. Böylelikle tamamlamış olduk listemizi. Bu arada hemen bir ipucu verelim. Eğer hastası olan varsa bizim zamanımızda gerçekten çok büyük tutkunları vardı. Alacakaranlık Kuşağı da yine Amazon Prime'da.